Peker Bey, başbakanı buraya getireceğim dediniz. Getirmeyen ne olsun?
Başbakanı getirmeyen en büyük yavşak olsun!
Demişti. Ancak Peker Mengen'in seçimleri kazanmasının üzerinden üç ay geçmesine rağmen başbakan hala beldemize gelmedi. Başkan Peker Mengen şu anda yanımızda. Hemen kendisine sormak istiyorum. Yavşak mısınız?
Ben Rihanna'da gelecek dedim. Neden başbakana odaklandınız anlamıyorum. Bu tamamen basının çarpıtması.
Ümit şu anda şehir meydanında. Ümit, hemen sana dönüyoruz.
Macide, meydan şu an çok kalabalık.
Benim çocuğum evde altı gündür uyumuyor. Sırf başbakan gelecek diye. Ayıp ayıp, bizi düşürdüğünüz şu hale bakın. Ya başbakan gelecek ya da Peker Başkan'ı döveriz.
Söz sende Macide.
Kalabalığın öfkesini dinlediniz.
Halkımız boşuna telaşlanmasın. Çünkü henüz başbakanı getirmek için yaptığım son planı bilmiyorlar.
Neymiş efendim o?
Yakarım kendimi! Al! Al buramı da yakarım. Al buramı da yakarım. Bu vicdan azabıyla da ölür. Buraya herkes böyle bir şey. Buramı da yakarım.